Prozac nasıl bir ilaçtır? Prozac sıklıkla antidepresan olarak sınıflandırılmasına rağmen sadece antidepresan özelliği taşımamaktadır. İlacın kullanıldığı durumlar: Majör depresif bozukluk, obsesif kompulsif bozukluk, premenstrüel disforik bozukluk, bulimia nervosa, panik bozukluğu, bipolar depresyon, sosyal anksiyete bozukluğu, sosyal fobi, travma sonrası stres bozukluğu durumlarında kullanılmaktadır. İlacın etkisinin başlama süresi. Bazı hastalarda tedavinin başlamasından sonraki dönemde enerji veya aktivasyon artışı olabilir. Terapötik etkinin başlaması genellikle hemen olmaz, sıklıkla 2-4 haftaya kadar uzar. 6-8 hafta sonunda etkinlik görülmezse dozun arttırılması gerekebilir ya da hiç etkinlik göstermeyeceği anlamına gelebilir. Birkaç yıl semptomların yinelenmesini engelleyebilir. Kaynak: Stephen Michael Stahl, Temel Psikofarmakoloji İlaç Rehberi.